Alın çocuklar çantaları.
Dokunma kardeş çantaya. Çantalar bize kalıyor. Götür geriye.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun?
Yo.
Madem sizde kalacak niye geldiniz?
Al bunu da götür. Biz hurdacıyla tanışmaya geldik birader. Gölgesiyle değil.
O ne demek ya?
Bak kardeş. Benim babamın bir lafı vardı. Bir paranın sahte olup olmadığını anlamak için onu koklayacaksın. Dokunacaksın. Sen benim namını bildiğim adamsan şayet o paralara dokunmadan göndermezsin buradan. Değil mi?
Ben işimi iyi yaparım Maraşlı. Paranın sahte olup olmadığını da bir görüşte anlarım.
Anlamazsın, anlamazsın. Parayı seven adam ona dokunmadan yollamaz. Sen belli ki parayı sevmiyorsun. Sorun değil. Ama patronu daha çok seviyor. Neyse uzattık onu. Haydi. Paralar bize kalıyor.
Biz buraya oyun oynamaya gelmedik Maraşlı. Bakın ben buradan bir giderim. Bir daha da benim yüzümü göremezsiniz.
Şimdi hurdacı kardeş, biraz düşündüm de Maraşlı haklı.
Peki, siz bilirsiniz o zaman. Bu parayı da bu şehirde benden başka kimse aklamaz.
Şöyle yapalım o halde. Sana hurdacıya git de ki eğer kendini göstermek isterse ona payının iki katını vereceğim. Oldu mu? Bakalım sen mi haklısın ben mi? Haydi.